Gülpır ve Canpır kırlarda çiçek topluyorlar. Çiçekler çok güzel, renk renk. Topladıkları çiçekleri Büyükanne Pırpır'a verdiler. Büyükanne Pırpır çok mutlu oldu. Büyükanne Pırpır onlar için çok leziz bir kek yapmıştı. Beraber kek yediler ve şarkılar söylediler. Gülpır ve Campır yol kenarında çok minik ve çok tatlı bir kedicik buldular. Kediciki alıp eve getirdiler ve ismini Şeker koydular. Gülpır ve Campır Şeker'le oyun oynamaya çalıştılar ama Şeker oynamak istemedi. Gülpır kediciyi alıp dışarıya çıktı ve Büyükbaba Pırpır'ın yanına oturdu. Büyükbaba çok mutsuz bir şekilde sandalyesinde oturuyordu. Gülpır Şeker'i Büyükbaba Pırpır'ın kucağına koydu ve Büyükbaba Pırpır çok mutlu oldu. Gülpır ve Campır kiraz topluyor. Kiraz ağacı çok güzel. Topladıkları kirazları kocaman bir sepete doldurdular. Sepeti beraber taşıyarak eve getirdiler. Anne Pırpır kirazları kullanarak kirazlı dondurma yaptı onlara, beraber dondurma yediler. Bir gece vakti Gülpır ile Campır bahçede oyun oynarken gökyüzünde bir yıldız diğerlerinden çok daha parlak bir şekilde parladı. Yıldız öyle ışıltılıydı ki adeta onlara göz kırpıyordu. Gülpır heyecanla ellerini çırptı. Campır, bak bize gülümsüyor. Belki de bizimle oynamak istiyordur, dedi. İkisi de hemen küçük sepetlerine en sevdikleri elma şekerlerini koydular ve yıldızla paylaşmak için hazırlık yaptılar.
Bahçeden geçip küçük tepeye tırmandılar. Orada rüzgarın hafif hafif estiği bir yerde durdular. Gülpır yıldızlara el salladı. "Merhaba küçük yıldız. Biz Gülpır ve Campır'ız. İstersen bizimle arkadaş olabilirsin." Bir anda gökyüzünde büyülü bir şey oldu. Parlayan yıldız yavaşça kayarak onların tam önüne indi. Minicik, ışıl ışıl bir yıldız şimdi tam Gülpır'ın ve Campır'ın karşısındaydı. Üzeriyerek onlara seslendi. "Benim adım Küçük Yıldız. Uzun zamandır beni fark edecek arkadaşlar arıyordum." Gülpır kocaman bir gülümsemeyle elma şekerlerinden birini ona uzattı. "İşte bu da bizim dostluk hediyemiz," dedi. Küçük Yıldız mutlu bir şekilde döne döne parladı. O gece Gülpır, Campır ve Küçük Yıldız tepeye serdikleri küçük battaniyeye oturup şarkılar söylediler, oyunlar oynadılar. Gökyüzü onların kahkahalarıyla doldu.